Like a Hellcat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bu arada ben video dışı şu buğdayları ekmeğe çevirdim. Bir 64, bir 38'lik etti. Bütün şeyleri topladım. Köydeki buğday, saman bloklarını, buğdayları falan filan. Neyse bugün maden yapacağım. Elmas bulmaya çalışacağım. Elmas. <laughs> Söyleyişe bak. Elmas bulursam bundan kazma yapacağım ben. <laughs> Hadi challenge koydum. Bir tane elmas bile bulursam şey yapacağım. Elmas kazma yapacağım. Eski madenimize gidelim. Bu arada şunu aldım köyden. Neyse burasını <laughs> orman yaptık. Şimdi gidelim. Sınırsız yemeğim var ya. <laughs> Nereden kazmıştık biz? Oradan devam. Buradan devam edelim. Allah, o neydi? Bu ne lan? Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Bunlar ne? Taş mı vardı patladı? Taş patladı abi. Taş patladı. Aa, burayı hatırlıyor musunuz? Kazmıştık. Hadi buradan devam edelim mi şuradan? Güzel bir şeyle. Aa, altın. Tamam, bunun altın iyidir. Altın iyidir. Ne? What? Elmas? Oha. What? Oha, elmas buldum. Oha. Kaç tane? Daha var mı da? Varsa var. Verin ya. Yuh yuh. Kaç tane çıktı? Dur dur, şaka olabilir mi bu? Elmas, altın. Oha lan. Altın kazma yapacağım bu arada. Çok hızlı kazıyor. Tamam, maden yapmayalım. <laughs> Hey, madenimiz bitti. Burası uğurlu lan. Burası uğurlu. Hala bir şey anlamadım. Toprak patladı. <laughs> Kendi kendine bir şeyler oldu ama. Oğlum ne oluyor ya?
Elmas bulduk lan. Oh. O zaman ne yapıyoruz? Run. Na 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 na. Ve hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum. Gel.
Sonra yaptık mı kazmayı? Ne ara yaptık? Tamam, şimdi devam ediyor. Ters döndü. Fırından şunları pişir. Kazma yaptık biz. Neyse ya, şey yaparım. Hiçbir şey yapmam. Bu dursun burada. Baba. Şimdi ben videoda şunu buldum. Yaylı tüfek hiçbir şey arıyor mu bilmiyorum. Dursun. Bunlar da dursun. Şimdi bana lav gerek. Lavla obsidyen Nether'a gideceğim oradan. Her şeyi öğrendim. Oyunu bitiririz. Tık tık. Tamam. Şimdi ben ne yapacaktım? Lav var mı burada bir yer? Dur ya. Şuralarda köyde falan var mıdır? Yoktur. Köyde lav ne olacak ya? Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Şuradan şöyle lav yok ya. Lavı nereden bulabilirim? Lavı nereden bulacağım? Bakın burayı havuç çektim. Bura bizim tarlamız. Hiç tarla falan yapmaya gerek yok. Var zaten.
Yani madene indik zaten tekrar. Aa, durun. Köfte ekmek güzel. Köfte ekmek. Yatak var. Neyse yatak dursun. Lav lav lav. Lavı nereden bulacağız ki? Şuradan bakabiliyor muyum? Yok. Geç. Şimdi acaba lav nerede bulunur? Hiç bilmiyorum. Şuradan bir su alayım. Lavı buluruz. Ha, bu arada ben bir şey keşfettim ya. Bakın. Süt. Nam nam nam. Süt. Sütü yere koyabiliyor muyum? Hayır. Ana, süt yok oldu. Neyse. Şunlar lazım değil bana. Şu tohumlar. Şimdi bana şey lazım. Lav lav. Belki bu bölüm gidemeyiz nedir ama şey yapabiliriz. Ne yapacağız ya? Elmas. Aha. Bunlar ne ya? Tavuk var bir sürü. Merhaba. Aa, tohum istiyorlar. Al. Bir de sana. Yuh. Ana bebek. Bebek tavuk. Bu nereden geldi ya? <laughs> Bakın. Kafası kendinden büyük. Bulamadık ya. Şey yok. Aa, burada bir tane daha mı köy var? Burada zaten benim bildiğim köyüm yoktu. Benim bildiğim köy. Evet, benim bildiğim köy. Neyse bu bölüm bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Kapanmıyor ya. Devam edelim. <laughs> Lan boğulacağız. Bu bölüm bu kadar da.